Neredeyse devlet meselelerine hiç değinilmemiş, aşk ve ihtirasın kol gezdiği Muhteşem Yüzyıl'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Bölümümüz tabii ki yine Hürrem Sultan'ın isyanlarıyla başlıyor. O geceyi Sultan Süleyman'la geçireceğini düşünen Alexandra, içeride sultanın karısı Mahidevran Sultan'ın olduğunu öğrenince sarayda olay çıkartıyor. Kıskandığı kadının padişahın karısı, kendisinin de bir haftalık bir köle olması dışında hiçbir sorun yok. Bu sırada Sultan Süleyman odasında Alexandra'yı beklerken eşi Mahidevran Sultan'ın içeri girdiğini görüyor. Tabi bu duruma inanılmaz bozuluyor ama biz de kadına ayıp olmaz diyerek geceyi de onunla geçiriyor. Yolun açık olsun paşam. Fakat bir süre sonra bu istemediği ortam onu iyice sıkıyor ve Mahidevran Sultan'dan gitmesini istiyor. Mahidevran o sırada sultanın üzerinde çalıştığı yüzüğü görüyor. Çok beğeniyor ama sultan daha hazır olmadığını, yakında ona vereceğini söylüyor. Mahidevran ayrıldıktan sonra Kanuni bu olayın bütün sorumlularını topluyor. Önce Pargalı İbrahim'i yatağından kaldırıp bir daha böyle bir şey yaşanırsa sonun olur diyor. Sonra da annesini gidip açık bir şekilde işlerime karışma diye tehdit ediyor. Padişah olmak kolay mı öyle? Öyle herkes karışır o zaman. Adam tabii araya girecek. O da istemiyor sağına soluna zarar vermeyi ama ben niye padişah koruyorsam? Neyse, padişahın bu tehditlerinin ardından herkes bundan sonra iki kere düşünmesi gerektiğini biliyor. Bu sırada Venedik'teki ekip de Süleyman'dan haber almaya devam ediyor. Onun yaptıkları yenilikleri konuşuyorlar, oturdukları masadan da asla kalkmıyorlar. Süleyman da bu sırada bütün komutanlarını almış, gelecekle ilgili planlarını anlatıyor. Kılıcınızı kullanmaktan çekinmeyin ama öncelikle dostane bir yaklaşım benimseyin diyor. Bütün bunlar yaşanırken Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa da Pargalı tarafından eğitime tabi tutuluyor. Şehzade Mustafa küçük bir çocukluğun verdiği bütün şımarıklıkla ben okumak istemiyorum, zaten padişah olacağım diye etrafta geziniyor. Bunu duyan Süleyman da oğluna okumanın önemini anlatıyor. Daha sonra da pedagoglara ufak çaplı bir kalp krizi geçirtecek olan askerler bakın oğlum lafımı dinlemiyor vurun kellesini gibi şakalar yapıyor. Pargalı İbrahim Süleyman'a karşı görevini yerine getiremediği için mahcup hissediyor ve o akşam Alexandra'yı tekrar yanınıza göndereyim mi diye ona bir teklif yapıyor. Sultan Süleyman da hiç sormayacaksın sandım edasıyla bu teklifi kabul ediyor. Alexandra tekrar sultan için hazırlanırken sultanın perşembe geceleri eşiyle birlikte olduğunu, çünkü o gecenin kutsal olduğunu öğreniyor. Sultanın odasına girdikten sonra da bölüm başı en az bir kere yaptığı bayılma numarasıyla adamın kollarına yığılıyor. Süleyman'a da yarım yamalak anlaşılır şeyler söyleyerek onu etkisi altına alıyor. İnanmazsınız, bütün bunlar yaşanırken de Pargalı İbrahim yan camda keman çalıyor. İşte destek, işte padişaha hizmet budur. Pargalı da kemanı aslında aşık olduğu Hatice Sultan için çalıyor. Hatice Sultan da ona aşık ve odasının penceresinden sevdiğini izliyor.
Hadi git krala de ki kardeşine aşığım. Neyse, bu yasak aşk da bize böylece göz kırpıyor. Hürrem ve Süleyman öyle bir gece geçiriyorlar ki ertesi gün padişah odasından çıkmama kararı alıyor. Tabi Hürrem'i de çıkartmıyor. Bütün gün adama ilk buluşmada asla söylenmeyecek ne varsa söylediği halde padişah gözünü ondan alamıyor. Bir de saraydakilerin taklidini en kötü şekilde yapıp padişahı güldürünce onun kalbini tamamen çalmış oluyor. Padişahın da komik kadınlardan hoşlandığını böylece anlıyoruz. Tabi bütün bu gelişmeleri duyan Mahidevran Sultansa harap oluyor. Sarayın orasında burasında ağlıyor ama sonunda birileri gelip kızım saçmalama, adam padişah istediğini yapar diye onu kendine getiriyor. Sultan Süleyman bu buluşmaların sonunda da Alexandra'ya yüzü güldüren anlamına gelen Hürrem ismini veriyor. Hürrem de sağda solda Süleyman benim kulağıma bu ismi fısıldadı, bana bundan sonra böyle seslenin diye artistlik yapıyor. Bu olayların üstüne Sultan Süleyman bir de Hürrem'i gözde cariyeliğe terfi ettirince herkes onun gücünü anlıyor. Bu sırada padişahın da ağzı kulaklarında oğluyla birlikte kılıç talimi yapıyor. Mahidevran Sultan gelip hiçbir kadının çekinmediği gibi o da padişaha trip atıyor. Hadi oğlum gidelim, babanı daha fazla meşgul etmeyelim diyor. Tabi Sultan bu durumların hiçbirini umursamıyor. O babasının ve Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hedefi olan Rodos'u almakla ilgileniyor. Planlarını yapıp yakın zamanda sefere çıkmaya hazırlanıyor. Bu sırada Valide Sultan da sarayda bir akşam eğlencesi veriyor. İki kadın burun buruna geliyor. Mahidevran Sultan Hürrem'e madem bu kadar iyi dans ediyorsun çık da bir oyna diyor. Hürrem de yine gözleri kanatan performansını sahneye koyuyor. Danstan sonra iki kadın arasında sürtüşme çıkınca Valide Sultan da Hürrem'i mahzene attırıyor. Ama kısa süre sonra bu olay padişah tarafından duyuluyor. Tabi bütün saray birbirine giriyor. Sarayda çalışan insanlar da valide ile padişahın arasında kalıp canını kurtarmaya çalışıyor. Hürrem'i acil bir emirle zindandan çıkarıyorlar ama kendisinin köleliklere dayanmış bünyesi 2 saat zindanda kalmaya dayanamayıp bitap düşüyor. Padişah da onun iyileşmesi için herkesi seferber ediyor. O iyi olduğunda da odasına çağırıp parmağına Mahidevran için yaptığı yüzüğü takıyor. Bölümümüz burada bitiyor. Diğer bölümde görüşelim.